Nilgün Belgün, 18 Mart 1953 doğumlu Türk oyuncudur. Sanat hayatına 1973'te başlamış ve tiyatro, sinema ile televizyon alanında önemli işler yapmıştır. Özellikle 1990 yılında Bir Başka Gece oyunu ve Gülpembe rolüyle geniş kitlelerce tanınmıştır. Ayrıca Nilgün Belgün'le Aşk ve Komedi adlı tek kişilik müzikli danslı gösterisiyle sahnelerde yer almaktadır. Mesleki kariyerine tiyatro topluluklarında başlayıp çeşitli televizyon ve sinema projelerinde rol almıştır. Eğitimi Özel Şişli Lisesi ve İstanbul Belediye Konservatuarı Şan ve Tiyatro Bölümü mezuniyetini içerir. Kendisi aynı zamanda yazar ve sosyal etkinliklere katılan bir sanatçıdır. İki kız çocuğu vardır ve oyunculuğunun dışında çeşitli sağlık ve bilinçlendirme kampanyalarında da rol oynamıştır.